altı buçuk milyar lira tarımsal destek verdik. Arkadaşlar bu eski rakamla ne? kırk altı buçuk katrilyon. Bu desteği verdik. Ama yine de her yere gidildiğinde bakıyorsunuz ağlamalar var. Ya kardeşim bunlar verildi size işte. Bunlar hep tarımsal destekler. Sanayiye bakıyoruz. Son bir yıl içinde üç yeni organize sanayi bölgesini tamamladık. Bir yılda KOSGEB ve KOBİ'lere üç yüz yetmiş altı milyon lira, eski rakamla üç yüz yetmiş altı trilyon destek sağladık. Geçen yıl on yedi Ağustos'ta Türkiye'de üretilen ilk yer gözlem uydusu RASAT'ı uzaya fırlattık. Bu arada bir yıl içinde beş teknopark kurduk. Enerjide bir yıl içinde yüz elli iki elektrik üretim tesisi faaliyete geçti. Nükleer enerji faaliyetlerine hız verdik ve değerli arkadaşlarım şunu yine özellikle ifade ediyorum. Mersin Akkuyu Santrali'nin zemin etüt çalışmalarını ve lisanslama başvuru sürecini başlattık. Artık biz de bir nükleer enerji santraline Akkuyu'da sahip olacağız. Tabii yapılan olumsuz propagandalar vesaire, bunlara kimsenin aldanmaması lazım. Hepsi bunların emisyon ölçümleri vesaireleriyle en ileri teknolojiyi kapsayan ve böyle anlatıldığı gibi yok tehditmiş, şuymuş, buymuş vesaire, bunu söyleyenlerin şöyle ülkelerine vesairesine baktığınız zaman oralarda hepsinde nükleer enerjinin olduğunu göreceksiniz. Çünkü enerji tüketimi bir ülkenin refah seviyesini aynı zamanda gösteren bir ölçüdür. Ya nükleer enerjiden elde edeceksiniz, ya hidroelektrik santrallerden elde edeceksiniz varsa suyunuz, ya doğalgaz çevrim santralinden bunu elde edeceksiniz varsa doğalgazınız, ya güneş enerjisinden elde edeceksiniz ki maliyeti yüksek, öyle çok da bol enerji sağlayan bir yöntem değil. Ya rüzgardan elde edeceksiniz, varsa elinizde ciddi manada hakikaten rüzgarda böyle bir haritaya sahipseniz bu şekilde bunu elde edeceksiniz. Varsa kömürünüz, kömür rezerviniz, termik santralleri kuracaksınız. Ama bunlar yoksa mecbursunuz bu yönteme başvurmaya. İnşallah ikincisi de bizim için Sinop olacak. Orada da bu adımı atacağız. Belki üçüncü, belki dördüncü. Bunların da adımlarını atacağız. Ve şu anda elli öğrencimizi Rusya'ya nükleer enerji alanında eğitime gönderdik. Bu Eylül ayında yetmiş beş öğrenci daha göndereceğiz.
İkinci nükleer santral çalışmaları, görüşmeleri devam ediyor. Orman ve su işlerine gelince Türkiye'nin en yüksek, dünyanın altıncı en yüksek barajı olan Deriner Barajı'nı hamdolsun tamamladık. Konya Ovası projesinin önemli bir ayağı dünyanın en uzun tünellerinden biri olan Mavi Tünel'i tamamladık. Diyarbakır'da Silvan projesinin temelini attık. Değerli arkadaşlar, bütün bunlarla beraber çok çok önemli bir konu iki B meselesini nihayet çözüme kavuşturduk. İlgili kanunu çıkardık. Tabii çok spekülasyonlar yok mu? Var. Yapılan her işte spekülatör çok olur. Spekülasyonlar çok olur. Bunları da diyecek bir şeyimiz yok. Üzerinde yıllardır çalışıldı. Ekibimiz yıllarca çalıştı ve sonunda bu adımı atmış oluyoruz. Aile ve sosyal politikalar alanında son bir yılda sosyal yardımlarımız artarak devam etti. Bu yıl genel sağlık sigortası uygulamasına biliyorsunuz başladık. İlk üç ayda dokuz milyon yoksulun sigorta primleri devlet tarafından ödendi. Eşi vefat etmiş hanım kardeşlerimize düzenli nakit yardımını başlattık. Her iki ayda bir beş yüz lira, yani aylık iki yüz elli lira ödeme yapıyoruz. Ailenin korunması ve şiddetin önlenmesine dair kanunu çıkardık. iki Mart'tan itibaren uygulaması başladı. Her türlü ihtiyaç sahibi vatandaşımıza el uzatmak, devletin sıcaklığını, şefkat elini ulaştırmak için yoğun ve hassas şekilde çalışmaya devam ediyoruz. Son bir yılda yüz elli vakıf eserinin tamirini gerçekleştirdik. bin dokuz yüz doksan altı iki bin iki döneminde sadece kırk altı eserin onarımı yapılmıştı. Değerli arkadaşlarım, biz dokuz buçuk yılda hamdolsun restore ederek Türkiye'ye, dünyaya kazandırdığımız vakıf eseri sayısı üç bin altı yüz. Kültür turizmle beraber ele aldığımızda bu dört binin üzerinde. Değerli arkadaşlarım, dış politikada çözüm odaklı, barış yanlısı aktif tutumumuzu muhafaza ediyoruz. Bölgemizdeki önemli gelişmelere, krizlere rağmen biz Türkiye'yi barışa, bir barış adası olarak, insani değerlere katkı veren bir ülke olarak büyütmeye devam ediyoruz. Bölgesel meselelerin çözümünde aktif inisiyatif alırken küresel meselelerde de Türkiye'nin tezlerini gündeme getiriyor, güçlü şekilde savunuyoruz.
Birleşmiş Milletler'de, NATO'da, İslam Konferansı örgütünde, Medeniyetler İttifakı girişiminde, G yirmide daha nice uluslararası kuruluşta daha aktif görevler üstleniyoruz. Filistin meselesinde, Suriye krizinde, Irak'taki gelişmelerde, Afganistan'da, Somali'de tamamen insani odaklı, insan merkezli, medeniyetimizden devraldığımız mirasa uygun yaklaşım sergilemeye devam ediyoruz. Avrupa Birliği reformlarımız, demokratikleşme reformlarımız, insan haklarını daha ileri standartlara ulaştırma gayretlerimiz on iki Haziran'dan bugüne değin hız kesmeden geldi. Hatta artan ivmeyle geldi. Artan bir ivmeyle bu süreci devam ettiriyoruz. Çok değerli arkadaşlarım, teşkilatımızın değerli mensupları, on iki Haziran seçimlerinin hemen ertesinde başarımızı hazmedemeyenler bir kez daha biliyorsunuz niyet okuyuculuğuna başvurdular. Bizim üçüncü dönemde hız keseceğimizi iddia ettiler. Şu sizlere aktardığım sadece özet veriler bile hiç hız kesmediğimizin, tersine artan bir hızla yolumuza devam ettiğimizin göstergesidir. Grafiğimiz yükselmeye devam ediyor. Türkiye'nin içeride ve dışarıda grafiği hızla yükseliyor. Türkiye her geçen gün daha fazla dünyada ilgiyle, takdirle izlenen, örnek alınan bir ülke konumuna ulaşıyor. Allah'ın izniyle, milletimizin desteği ve hayır duasıyla bizler de azimle, kararlılıkla çalışarak bu süreci aynı şekilde devam ettireceğiz. Şehirlerimiz için başlattığımız projeleri inşallah bitireceğiz. Türkiye için başlattığımız büyük projeleri tamamlayacağız. Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yıl döneminde iki bin yirmi üçte inşallah çok farklı, dünyanın en büyük on ülkesinden biri olan Türkiye'yi inşa etmeyi sürdüreceğiz. Ben on dört Ağustos iki bin birden on sekiz Kasım iki bin ikiden bugüne kadar Türkiye'nin büyümesi, gelişmesi, daha fazla demokrasiye ulaşması için emek veren başta teşkilatımızın mensupları olmak üzere herkese bir kez daha şahsım, ülkem ve milletim adına şükranlarımı sunuyorum. Son bir yılda Türkiye'ye kazandırdığımız eserlerde emeği geçenlere özellikle teşekkür ediyorum. İnşallah yıl yıl milletimizin huzurunda kendimizi hesaba çekmek ve bu muhasebeyi yapmak umuduyla nice başarılı yıllar temenni ediyor. Genişletilmiş İl Başkanları toplantımızın verimli geçmesini diliyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Siyaset Akademisi ki birçok yere örnek biliyorsunuz. Buranın inşallah Lider Ülke Türkiye Eğitim Programı'nın Türkiye birinci, ikinci ve üçüncüsüne ödüllerini vereceğiz. Dolayısıyla şimdi bunlar anons edilecek. Bu kardeşlerimizin ödüllerini de hemen burada vererek ondan sonra toplantımızın açılışını noktalamış olalım.